Bir başka evladım var. O da bu vatanın evladı. O da ekmeğinin peşinde. Metin Tok'tan bahsediyorum. Bağla Hamdi buraya. Bağla buraya Metin Tok'umu. Bağla Hamdi. Evladım merhaba. Benim Engin abin. Belki beni duyamıyorsun. Ama kalbimiz bir. Nerede bu Hamdi? Nerede bu? Bilmiyor muyuz Hamdi nerede olduğunu? Bu ne rezalet Hamdi ya? Bu ne rezalet ya? Sabahtan beri kendi haberciliğimi... Metin! Metin! Neredesin Metin sen? Met Metin! Neredesin Metin?
Kimselerin gelmedi. Gelip de, gelip de göremedi. Görüp de belki de bu gerçek değil ya, gerçek olamaz dediği bir yerdeyiz. Picasso sergisindeyiz bu hafta. Evet, Picasso Türkiye'de yeni açıldı. Sergi İstanbul'da dört ay daha sürecekmiş. Picasso sergisini gezerken gözümüze Küçük Bedri takıldı. Küçük Bedri, paleti, on yedi fırçası, üç dört tane kitabı ve yaklaşık iki yüzün üzerindeki tuvalli resmi, dört ninesi, üç köpeği, iki tane güreşen kadınla beraber bir göz odada yaşıyor. Şimdi Küçük Bedri ile konuşacağız. Kaybolan umarsız bir çocuk gibi. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Peki bize bir şarkı söyler misin?
Tabii.
Kartal bir numara en büyük cehennemden çıkacağım ben. yirmi beş yaşında yüz binlik araba. Nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamadım sakalımı sorma. Yaşadığım yere tanımıyor sorma. Her gün savaş caddeler kan. Kan bile kırmızı değil. Kara kan. Kara kan. İşte geldi buraya. Hakkınızı arayın sormaya. Geride kalanları uyarmaya. Beraber olup kartele kurmaya, elini vicdanına koyup da söyle. Bu hayat ne kadar sürecek böyle? Kartel deyip de geçme.
Ne yapıyorsun be? Oh. Devam ediyorum. Ceza.
Şimdi bana bakınız haydi. Şimdi bana bakınız haydi. Kendimizi. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Mamını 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 show. Şimdi bana bakınız haydi. Şimdi bana bakınız haydi. Şimdi bana bakınız haydi. Şimdi bana bakınız haydi.
Peki, peki, peki Küçük Bedri. Anlıyorum. Anlıyorum seni. Engin abi, ufak bir şiirle bitirmek istiyorum. Kadını severim, kalçası bolsa. Yemeği severim, salçası bolsa. İnsanı severim, arkadaşı bolsa. Ne güzel şeysin, ne güzel şeysin sen Picasso.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Al bu metini buradan Hamdi. Al bu metini buradan. Daha fazla asabımı bozmadan al bu metini buradan bence iyi edersin. Evet sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın. Ve gün geçmiyor ki biz bu gariplikleri size ekranlardan anlatmayalım. Sevgili izleyenler, bir başka bahara, bir başka haber bülteninde buluşuncaya dek hepinize İstanbul'da esenlik dolu günler diliyorum. Alışım abi.